Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yine bir mod tanıtımıyla karşınızdayım ve Minecraft'ın Bedrock sürümündeyim, zaten anlamışsınızdır. Şimdi arkadaşlar şöyle buradaki itemleri görüyorsunuz. Arkadaşlar Ramazan moduymuş. Ben de ilgimi çekti, bir indireyim dedim sizlere tanıtmak için. Hani ben de merak ettim, biraz inceledim moddaki eşyaları falan filan. Sizlere de göstermek istedim abi. Şimdi bakın burada bazı itemler falan var. Öncelikle şu davuldan başlamak istiyorum arkadaşlar. Önce şunu yerleştiriyorsunuz. Sonra bunu yerleştiriyorsunuz. Sonra da bunu yerleştiriyorsunuz. <laughs> Pardon, yanlış oldu. Böyle yerleştirince size davul. Davul muhtemelen bu zaten. Davul demek değil mi bu? Ya bilmiyorum, İngilizcem biraz kötü olabilir, kusura bakmayın. Muhtemelen bu davuldur zaten. Daha sonra arkadaşlar şöyle megafon var arkadaşlar. Bu da mikrofon. Muhtemelen ezan falan onun için. Çalışıyor mu? Bakın galiba çalışmıyor. Şimdi şunu yerleştirdik, bunu yerleştirdik. Bu latern bir şey diyor. Şu arkadaşlar ışık muhtemelen zaten belli. Ama bir deneyelim abi. Şöyle bir gece yapalım. Time set. Ha, time set yazacağız aynen. 9 dur. 9 9 9 9 9 9. Böyle tam akşam yapmak istiyorsanız arkadaşlar 9 9 9 9 9 9 yazın. <laughs> Konuşamadım. Bakın arkadaşlar etrafı aydınlatıyor. Bu işlevli. Şu çalışmıyor galiba. Bunu bunun önüne mi getirmek gerekiyor? Ya bir git ya slime, git git. Bir sen eksiktin ya. Tamam. Şimdi dur şunu. O zaman şu mikrofonu bir saniye. Şunu üstüne takmayı deneyeyim. Ya da şunun arkasına getireyim. Şimdi oluyor mu? Yok, çalışmıyor galiba. Neyse. Tamam. Geri kalan şu itemleri şöyle yerleştirelim. Şöyle bunun amacını tam bilmiyorum. Bunun üstüne kitabı koyabiliriz aslında. Bakın. Kur'an'ı şöyle göstereyim size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunun sayfaları açılıyor da. Bunun sayfalarını açmak için şunu kullanalım. Yalnız bu belden aşağı olmaması lazım. Saygı amaçlı. Bir dakika. Tamam, şunun üstüne koyabiliriz. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kur'an ve böyle sayfalarını açabiliyorsunuz. Yalnız dinimizde bunun sayfasını açarken önce bir besmele çekmemiz gerekiyor galiba bildiğim kadarıyla. Zaten besmele her şeyin başıdır. Neyse şimdi şunları şöyle bir de sosis galiba. Bu sosise benziyor. Bu ne ya? Firecrackers bir şey diyor. Yemek de var arkadaşlar. Yemek. Bir saniye. Bunları da göstereceğim. Böyle bir kutu var. Bu kutunun amacını bilmiyorum. Bu kutunun amacını bilen varsa beni yorumlarda bilgilendirebilir. Ve slime geldi. Ya slime git hele. Şöyle arkadaşlar, muhtemelen bu hurmadır. Bence, çünkü bu hurma zaten sünnet. Bu da, bu ne?
Ne? Bir dakika. Bunun adı neymiş? Türkçesi neymiş? Bir aratacağım. Arkadaşlar bu havai fişekmiş. Ama çalışıyor mu bilmiyorum. Şöyle tıklayalım. Muhtemelen daha beta'da. Çünkü şöyle göstereyim arkadaşlar. Ayarlara giriyorum. Buradan global kaynaklardan paketler, pardon buradan seçecektim. 0.1.3 daha yani yeni yeni yapılıyor arkadaşlar bu. O yüzden muhtemelen öyledir. Bir de arkadaşlar anlayamadığım, bilmediğim bir şey var. Ya şunu da göstereyim bu arada, bu zaten İslam'ın sembolü arkadaşlar. Ay ve ortasında yıldız olacak şekilde bunu da şöyle tutalım. Bir de arkadaşlar şunu bilen var mı? Bu ne? Yani bu ne? Bilen varsa beni bilgilendirsin. Şurup yazıyor arkadaşlar. Alkol değil ya. Yanlış anlamayın. Alkol gibi duruyor ama alkol değil. Şurup bu arkadaşlar. Zaten dinimizde alkol haram. Başka ne var? Şunu gösterdim, bunu gösterdim, bunu gösterdim, bunu, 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 bunu. He, namazlar var bir de galiba. Bu namazlardır muhtemelen. Namazda da kıble falan bakabiliyor muyuz? Muhtemelen kıble bakma için herhangi bir item yok arkadaşlar. Ama şöyle namazları size gösterebilirim arkadaşlar. Bunu nereye doğru tutarsanız öyle oluyor. Mesela arkadaşlar örnek veriyorum, cami yapısı yazacaksınız. Şöyle dizerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani cami yapısı inşa ediyorsanız bizim Aternos sunucumuzda cami yapanlar oluyor arkadaşlar. Bu arada TikTok yayınlarımda arkadaşlar kendi sunucumuzda oynuyoruz. Yani takipçilerle beraber siz de gelebilirsiniz takip ederek. Discord sunucuma gelerek yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Yani her şeyi gösterdim herhalde arkadaşlar. Yani gösterebileceğim bir şey kalmadı. Yani başka bir item gelmemiş galiba oyuna. Ben videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız böyle kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Bay bay.